Malumunuz küresel bir dünyada yaşıyoruz. Yediğimiz içtiğimiz her şey artık küresel ticaretin bir parçası. Uluslararası ticaret de hayatımızın aslında bir parçası. Biz bölümde uluslararası ticaretle ilgili öğrencilerimize bir vizyon veriyoruz. Öncelikli olarak ticaretin küresel halini, küresel işleyişini bunları görüyorlar. Finansla ilgili birçok farklı ders alıyorlar. Lojistikle ilgili ders alıyorlar. Global ekonomi, yani küresel ekonomiyle ilgili çeşitli dersler alıyorlar. Ve bu derslerin eğitim dilinin İngilizce olması herkese büyük bir kazanım sağlıyor. En azından literatürü okuma, dünyada uluslararası piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor, küresel ticaret nasıl işliyor, bunlarla ilgili her türlü bilgiye birinci elden ulaşabiliyorlar. Finans işletme tabanlı bir bilim dalı ama tabii ki temel düzeyde matematik bilgisi gerektiriyor. Biz onu zaten birinci sınıftan başlayarak hem istatistik hem araştırma metotları dersi hem de finansal matematik dersleriyle bu etkinliği ve verimliliği arttırıyoruz. Öğrencilerimize bu konuda destek oluyoruz. Ama tamamen ağır bir finans dersi almıyorlar. Çünkü işin bir tarafında da uluslararası ticaret var. Uluslararası ticaret, pazarlama, yönetim, lojistik gibi alanları da ve gümrük mevzuatı gibi alanları da içeriyor. Tamamen sayısal bir bölüm değil bizim bölümümüz. O anlamda öğrencilerin çekincesi olmasın. Bizim bölümümüz daha çok teoriden ziyade pratik bir bölüm. Çünkü uluslararası ticaret pratik bir alan, lojistik pratik bir alan, finans pratik bir alan. Bunları sadece teorik olarak anlatmak yeterli değil. Bizim eğitim kadromuz zaten pratik olarak özel sektör deneyimine sahip. Özel sektörden gelmiş hocalar. Sektör deneyimlerimizi pratik olarak derslerde teoriyle birleştirip anlatıyoruz. İç ve dış paydaşlarımız var bölümle ilgili. Sektörde lider büyük şirketlerle dış paydaş ilişkimiz var. Onlarla beraber ders işliyoruz. Onlardan gelip bizde ders anlatan hocalar oluyor. Ayrıca öğrencilerimize staj imkanı da sunuyoruz bu anlamda. Mezunlarımız İngilizce eğitim aldıkları için bir kere herkesten önce bir adım önde başlıyorlar. İyi derecede İngilizce biliyorlar. Dış ticaret alanlarında çalışabilirler. Hemen hemen ihracat, ithalat yapan bütün şirketler bu tür bölümlerde mezun olan öğrencileri tercih ediyor. İsteyen uluslararası ticaret tarafını, isteyen finans tarafını tercih edebiliyor. Finans şirketleri de işte yabancı yatırımcı çok olduğu için, finans dünyası da daha çok global bir dünya olduğu için finans şirketlerinde de istihdam edilme olasılıkları çok yüksek. İsteyenler finans tarafını tercih ediyorlar, isteyenler dış ticaret tarafını tercih ediyorlar. Bu arada lojistik dersleri aldıkları için lojistik sektöründe de çalışabiliyorlar. Çünkü bu da bu işin bir parçası.
Öğrenciler için aslında çok çeşitli bir alan söz konusu olabiliyor. Erasmus imkanımız var. Bizim anlaşmalı olduğumuz üniversiteler var. Orada Erasmus imkanı veriliyor. Ayrıca üniversitemizin kariyer merkezi var. Öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğuna staj imkanı sağlıyor. Dış paydaşlarımız var. Bizim üniversitemize gelip ders veren hocalarımız var. Bunlar da özel sektörden geldiği için buralara da çok rahat stajyer öğrenci gönderebiliyoruz. Bölümü sevmek, bölüm için başarının en temel kuralı. Küresel piyasaları seviyorlarsa, eğer sektörde çalışırken sürekli masa başında bulunmak istemiyorum, yurt dışına gitmek istiyorum, başka ülkeleri görmek istiyorum diyorlarsa bizim bölümümüz buna birebir uygun bir bölüm. Bu anlamda çok avantajlıyız.